Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden OOKİİ. Evet, OOKİİ'nin geçen gün yükseleceğine inandığım bir videosunu çekmiştim. Fakat araya işler girdi. Videoyu atamadık. Geç oldu. Biraz yükselmişti. Atmak istemedim. Hani insanlar da yanlış anlaşılmasın diye. Bu da çalışma tadında olsun diye atıyorum işin açıkçası. Hemen şimdi oradan biri çıkıp saçma sapan bir şey söylemesine gerek yok. Ben neden buradan itibaren çıkacağını, neden böyle bir şey yaptığımla ilgili bir çalışma yapmıştım. Onun da şimdi bir açıklamasını yapalım. Burada anlatılanların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Bunlar tamamıyla kendi düşüncelerim diyerek çalışmasını yapalım. Şimdi yükseldikten sonra bir şeyi paylaşmanın bir anlamı yok. Böyle yükselmiş. Buralara geldiği zaman da yani ben o videoyu çekip atıncaya kadar yükselmişti zaten. Ondan dolayı bu arada yüklemedim. İnsanlar alarak orada terste kalmasınlar diye. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben burada gözlemlediğim bir şey var arkadaşlar. Onu paylaşmak istiyorum öncelikle. Ve nelere bakarak onu hani bulmaya çalıştım. Mesela bak burada yükselişini yapmış sanki şeyin üstündeymiş gibi ama buralarda zaten diplerdeydi. O çektiğim videoda buralar diplerdeydi. Diplerdeyken bir kanal oluşturdu aslında. Ben bir kanal oluşturdum. Ara kanalla beraber üst kanal diye. Dedim ki şu bölgeyi geçtikten sonra mum çalışmalarına göre de yükselişi sert olacaktır diye düşündüm ve gerçekten yukarıya kadar vurdu. Bu aslında aynı şeyi XH için de çekmiştim geçen ama tabii atamadım onu da. Ben atınca kadar biraz yükselince işin açıkçası insanların terste kalmasından korktum. Çünkü sen buradan alırsın, birazcık daha geri gelir, ondan sonra terste kaldın dersin. İnsan sıkıntıya düşmesinler diye onu çekmedim. Sen diyeceksin şimdi ne diyorsun? Evet. Ne diyorum ben? <laughs> Oruçluyken de olmuyor bu işler arkadaşlar. Şimdi neyse OOKİİ'yi kaçırdık diyelim. Şunu bir kaldıralım. Evet. Bu coinlerle aşırı neşir olanlar, koyunları olan, danası olan, ineği olan varsa <laughs> bu inekler, <laughs> bu danalardan bir tanesi bu. Şimdi 4 dolarlardan, 4400 dolarlardan 4400 oluyor değil mi? 4400 dolarlardan aşağı doğru bir düşüş formasyonuna doğru, düşüş trendine doğru girmiş olan bir FİRO USDT var. Tamam mı arkadaşlar?
Bu Firo'nun da bugün itibariyle aslında yukarıya doğru bir fitil attığını, bak bir fitil attığını, yukarıdaki neredeyse dirence kadar o fitilin devam ettiğini, bunu 4 saatte aldığımız zaman da RTS'de geldiği gibi gözlenebilir. Şimdi böyle bir durumda tabii bazen bir günde oluyor, bazen 3 günde oluyor, bazen 5 günde oluyor, hiç fark etmiyor ama ben yakın zaman içinde yukarıdaki, bunlar da vurduğu zaman sert vurur. Yukarıdaki ilk önce şöyle 324 bölgelerine kadar gelmesini işin açıkçası bekliyorum. Peki eğer buraların üstünde de kalıcılık sağlarsa, eğer satış yemezse ikinci geleceği hedef 7,5 dolarlar falan olacaktır. Bilginiz olsun. Buralardan tekrar kırıp aşağı doğru vereceklerini çok düşünmüyorum. Aşağıda çünkü 1, 2, 3, 4, 5 kere test ettirmişler 1,5 doları ve artık oralar teyitli bence. İçeride bayağı uzun zamandan beri almışlar ve içeride hapsetmişler neredeyse yatırımcısını. Onun için bence artık yakın buralardan itibaren sert yükselişler gözlenebilir diyorum. Firo'da takip edilebilir. Bu tamamıyla çalışma amaçlıdır. Al, sat, tut tavsiyesi içermez arkadaşlar. Nelere bakıyoruz, nerelerden alıyoruz diye hani bir söylemimiz var ya, ondan dolayı böyle bir çalışma yapmak istedim. Zaten endekste gördüğünüz gibi endeks her yer kıpkırmızı arkadaşlar. Endeks geriye doğru çekilme yapıyor. Aşağı doğru baskılanıyor şu an. Alt bölgelerde olan hisseleri de değerlendirip aşağıdan ufak ufak içerideyseniz de eklemeler yaparak uzun vade beklenti içinde olacaksınız. Yani 9146 hala da yeşil yakmışken buralarda hisselerin çoğunun geriye doğru çekilmesinin sebebi ilerideki yakın tarihteki bence seçimle alakalı arkadaşlar. Yani yoksa endeks çakılmış mı ki bu? Yani 7000'lerdeyken buralarda olmayan hisseler hala onun da altında olduğunu görebiliyorsunuz değil mi? Hepsi düşmek için can atıyor. Onun için sabırlı olmakta fayda var diyoruz. Şunlara bakıyorum, fiyatlarına bakıyorum. Neler değişmiş diye. Bir şey yok. Evet. OK'ye gelelim. OK'nin de gördüğünüz gibi en alt bölgelerden itibaren yukarıya doğru nasıl tırmandığını, nasıl bir mum yaptığını görebiliyorsunuz. Ya bu işin sırrı işte bu arkadaşlar. Bakmayın endeksteki hisseler böyle günlük çıkar. Böyle %10 çıkabilir, %3 düşer, %5 çıkar.
Şimdi coinlerde genelde belli bir yükselişine yaklaştığı zaman onlardaki ara mesafe makaslar çok açılıyor arkadaşlar. Bir anda 1x'e, 2x'e, 3x'e kadar taşıyabiliyorlar. Ama hisselerde böyle bir şey olmadığı için de şunu aslında size birazcık daha şey olsun diye anlatıyorum arkadaşlar. Hisseler yavaş yavaş tırmanıyor. %10 çıkabiliyor, %5 düşüyor, %2 gidiyor, %3 gidiyor, geliyor, gidiyor. Böyle bir zaman aralığına daralı şey yapıyor. Yani yavaş yavaş işliyor yani. Coinler gibi böyle bir anda işlemiyor arkadaşlar. Onun için sabırlı olup alt bölgelere fark etmeksizin alt bölgelere gelen hisse ya da coin neyse aşağıdan genel olarak toplanacak. Yukarıda hareketlerin başladığı zaman satış yapılır. Tekrardan geri çekilmesi aynı, yani bu coin'i ya da bu hisseyi düşünüyorsan her geri çekilmede toplamasına devam eder. Tekrardan yükselişlerine devam edeceğine inanıyorsan, uzun vadede düşünüyorsan bu şekilde harekete geçilir. Yani sabırlı olmakta fayda var. Onu demek istiyorum. Yani sabırlı olacaksın, yatırımcı olacaksın. Vurkaçlık düşündüğün hisseler olabilir, coinler olabilir, onlar ayrı. Ama genel olarak uzun vadeye yatırım yaptığın zaman kazançlı yine sen olacaksın. Bazı hisselerde, bazı coinlerde vurkaç yapıyoruz. Kısa vadede %10, %15, %20 alıp çıktığımız hisseler ve coinler oluyor. Onlar bizim harçlığımız oluyor. Onlar bizim kurtardığımız gün parası gibi oluyor. Biz ona öyle bakıyoruz. Ama uzun vade yatırımlarımız illaki her zaman oluyor. Onun için burada sabırlı olan kişilerin her zaman kazanacağıyla ilgili onu kesinlikle ve kesinlikle söyleyebilirim. Bir şeye zarardaysanız oradan satıp ona girmeye çalışmayın. O da düşecektir. Çünkü endeks kırmızıya döndüğü zaman oradaki sağlam gördüğünüz hisselerin de çoğu düşecektir arkadaşlar. Oralarda hata yapmayın derim. Arkadaşlar oruçlu çok fazla yani sağlıklı düşünülerek videolar çekilmiyor. Kafa gidiyor bir anda. Valla çekebildiğimiz kadar, anlatabildiğimiz kadar bu dönemde dilimiz döndüğü kadar anlatacağız. Sizlerin yanınızda olacağız. İnşallah anlayabilmişsinizdir. Ya da inşallah ben anlatabilmişimdir. Onun için ne diyoruz? Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.